Hepinize happy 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Video hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Bir player şampiyonluk 9 rastgele. Ben görmüyorum abi. Kapattım şu an gözümü. Gözüm kapalı. Siz de lütfen görmeyin abi. Bakalım neler oluyor. Gözüm kapalı. Ne zaman başlayacağını bilmiyorum ki. 4, 6, 3, 2, 1 başladım. Ha, başlamış lan. Daha yeni başlamış galiba. 5, 4, 3, 2, 1 başladım dedim. Başladım. Rastgele bakalım ne. Aa, sarılı benim puanımı çalmamışsındır inşallah. <coughs> Burada beleşe puan kazanabiliyorsunuz. Bu çok iyi. Bir çıkması güzel oluyor. 3 mü? Atarsam direkt birinciliği garantilerim. Garantiledim abi. Gene atarsam gene garantilerim. Hayır. Nereden çıkacak? Birden mi? Bir de güzel atarız. Gel. Gel kardeşim, gel kardeşim. Lan. Lan bana top atın. Ben topum. Bana top atın deyip sonra ben topum demem peki. Sarılı git oğlum. Kış kış. Kış kış. Ya yeşilli senin oynayacağın topu ben ya. Alırsak ve buradan bir üçlük çakarsak. Üçlüyü nereye çaktık? Üçlü bize mi çaktı? Biz mi üçlüye çaktık? Top nerede? İlk kez iki çıktı lan. İlk kez ikide de bir tane atalım. Artık bitirelim oyunu. Aa, girerdi o burada. Oradan sekip gelecekti. Oyun bitmeseydi. <coughs> Arkadaşlar hala hastayım burada. Daha hastalığım birazcık geçti ama. Ha. Bakalım. Kafasında şapka olan benim bu arada. Mavili benim. Bu ne lan? Aa, bir şey mi? Şunları atmaya çalışıyorum. Ben de burada oyunu ilk kez oynuyorum. Üçlük çakma caves. Bu biraz birikmesi mi gerekiyor abi? Evet tamam. Biriktirelim biraz. Onlar ata dursunlar. Biz de biriktire duralım. Bu oyun sonunu yardır. Aa, 3 tane mermiyi boşa yolladım ya. 3 tane mermiyi boşa yolladım. Kötü oldu. 170'im orada. En yakın rakibi 120. 200 oldum. Şöyle bir tamam bir şey değil mi? Bayağı öndeyim şu anda. 150 olanlar. Abi 15 saniye kala ya. Çok yapmam lazım. Dur. Şunu şuraya. Orada bu oyuncular gerçek oyuncu mu değil mi bilmiyorum. Yani gerçek oyuncu mu değil mi siz yazarsınız oyun artık, şey artık. Oyuncu bir yani ben kazandım abi. Botlar sanırım ya. Diğer oyuncular 1 1 2 1 1 2. Haydi bakalım. 1 1 2. 6 puanım abi. 6 6 6 6 vurdular bana kafa 6. Bak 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 abi Ferrari. Ferrari benim işim. Bak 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 dönüşüme gel. Oy. Hayır.
Bu oyunu ben ilk kez oynuyorum. Eylül daha önce oynuyordu. Şu an onun hesabındayım. O mavi arabayı seçmiş. Bu araba galiba ilk araba. Eylül onun, yani onun telefonundan oynuyorum şu anda bu oyunu. Kendi hesabımı atacağım. Oradan yükleyeceğim. Bu arada sanırım son turdayım. Arabada gaz pedal. Arabada gaz pedal. Bu videonun aynısını Eylül'le de çekebiliriz. Arabada gaz pedal girişi. Kırmızı ikinci oldu. Sarı mı yeşil mi ve sarılı. <coughs> Abi 3 oyundur birinci oluyorum ama biraz oynayın ya. Oynamıyorlar abi ya. Sarılı lan. En yakın rakibim sarılı. Oğlum yeşil gene mi yenildin ya? Bu oyundan sonra başka neler oynayacağız bakalım. Bakalım bakalım bakalım. <laughs> İlk ölen olmam peki. Tabi olmaz ama ya. Şimdi ben sakso çalıyorum. Sakso sakso. Bir şey değil mi? Sarılı birinci olsa her şey çok güzel olabilirdi, bir şey değil mi onun için? Çok farklı yerlerde olurdu şu an oyun. Bu ne? Bu ne abi? Ha böyle. Ben anlayana kadar bir canım gitti. Kırmızı yapmaya çalışıyorum. Kırmızının bir canı gitmiş. Herkesin bir canı gitmiş. Ay, yeşile bay bay diyebilir miyiz? Aa, bari bir tanesini atabilirim. Oğlum ne yaşıyorsunuz? Bay bay yeşil. Oy sarılı. Kırmızılı gitti. Sarılı bana tutturamazsa çok güzel şeyler olur. Hayır yapma ya, gene kırmızı, hayır. Ya bu nasıl bu oyun kaderi ya. İlk kez Stickman Party oynarken başıma bunlar nasıl gelebilir abicim? İşte karpuz ne yapsın? Aha adam 9 oldu. Şey değil mi? Yetişmeye yakın. Yakın yani bayağı. Ha? Bu ne abi? Bunlar niye kıpırdamıyor lan? Lan bu ne? Aha sarılıyla ben kaldık. Sarılı birinci olabilir mi? Başarabilir mi? Aa, o kayaya mı çarpmamaya çalışıyoruz? Oyunun mantığını yeni anladım ben daha. Hoppa. Hop. Hop. Hop hop. Şov geldi. Hop hop hop. Bakalım abi kırmızılı kaç, sarı kaç olmuş? Sarı 12. Çok yakın. Son oyun mu lan bu acaba? Abi ben anlamadım. Ben puan mı alıyorum şu an? Topladıkça puan mı kazanıyorum abi? Evet, topladıkça puan kazanıyorum. Bu güzel oldu. Sakın bomba almayayım. Bomba almayayım diyerken bomba aldım yanlışlıkla. Şöyle bir döneyim abi. Oradaki havucu kaparsak, şuradaki elmayı da alırsak olmadı. Dur. Abi ben kaybediyorum şu anda. Dur sarılı. Ya sarılı oğlum bu nasıl bir düzen?
Tamam. Çok güzel oldu. Sarılı bomba da patla be. O işte bu çok güzel oldu. Sarılının bomba da patlaması benim için. Şöyle bir gidersek. Oy hep patlıyor sarılı. 16 oldum. Hadi yenerim lan. Hadi be. Hadi 20. Hayır işte bu. Lan sarılı yani. Bir dakika. Bir dakika. Sarılı 15 o zaman değil mi? Abi sarılı ne olacak? Kazandık mı? Ya daha ne kadar var? Bu ne? Bu ne? Kendi uçağımızı mı atacağız? Rakipleri mi atıyoruz kendimizi mi? Tam rakiplereymiş şimdi anladım. Aa kendi uçağımı attım yanlışlıkla. Abi sarılıya kaybetmemeliyiz. Ya bir şey değil mi? Sarılıya kaybedeceğiz. Sarılının birinci olmaması lazım. Aynı puanda olsak güzel olur. Birlikte şampiyon oluruz ama. Sarıların uçağını düşürsem ona eksi yazılıyor mu? Bilmiyorum ki. Sarılının uçağına atak yapmaya çalışıyorum da. O da benim uçaklarıma mı atak yapacak? Bir dakika. Aa! Çok güzel, çok güzel. Kırmızı sarı, sarıyı geçtik mi lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Lan lan nereye attım? Ne oldu bir dakika? Ben kazandım tamam. Ne oldu durum ne? 19 sarılı ikinci. Basıyorum gene mi ikinci? Abi bir şey <laughs> bit artık bit. Ya daha ne kadar var abi? 9 tane oyun yok muydu burada? Bir de karşıya mı gideceğiz? Çanta mı çalıyoruz abi? Çanta mı biz? Lan çantayı alamadım, bu çok kötü oldu. Mavi mavi. Lan yanlış yere koydum. Hayır hayır hayır, hayır. Geliyor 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 geliyor. Araba geliyor araba geliyor. Lan dur lan. Abi sarılı bir ya. Ben de benim. Aa, değmedi değmedi. Sarılı dört. Şu an en yakın rakibim sarılı. Aslında tek rakibim sarılı. Dur dur dur. Yeşil. Lan! Ya arabadan kaçarken arabaya geliyorum. Sarılı geçiyor değil mi lan, beni geçmedi. Sıkıntım yok o zaman benim. Abi dur. Geç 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 geç. Lan! Allah Allah, hayata küfür. Sarılı bilme. Ben de bilim. Ne olmuş? Durumumuz ne? Bana 2 puan yazıldı. Bana 3 puan yazıldı. Ona da 2 puan yazıldı. Ona hadi bit artık. Hadi. Oley! <laughs> 2,5 yıldır bunun için bekliyorum, uğraşıyorum. Bir şampiyonluk daha, birinciyim abi. Şampiyonluk dedim. 9 dedim. Bu sefer ben seçeceğim. 3 futbol. Eğlenceli yarışlar mı? 3 tane senden seçelim. Bir de yarış seçeyim 3 tane. Bu ne ama futbol mu? Oo, sarılıyla aynı takımdayız. Prime'lar aynı takım. Yersek. Hı, tamam.
Kırmızı takım mı, mavi takım mı ve Mustafa. Gol. Kırmızı takım mı, mavi takım mı? Şimdi kırmızı takım olmadı. Oha, oh, boş kale. Boş kale. Ya gene başlık çıktı ya. Abi ver artık şu topu. Aldık mı? Lan! Ya niye atıyorsun kaleciye? Al şunu, al şunu. Artık. Hadi sarılı, hadi sarılı. Lan niye onun önüne atıyorsun lan? Ya yapamıyorsunuz abi, yapamıyorsunuz bu sporu. Pas gel, alansın. Boş kale. Vurdum. Lan direkt lan sarılı. Abi çok eğlenceli futbol lan, keşke futbol gelse. Alamıyorum. Aa, bitti. Bitti mi? Bitti mi lan? Ben sürekli gol, sürekli gol, sürekli gol, sürekli gol, sürekli gol, sürekli gol atacağım. Abi baba pro gibi oynamamız lazım bizim, hadi gel. Ne lan, suda mı? Voleybol oğlum bu bildiğin. Su bol. Su bol oynuyoruz arkadaş. Abi sarılı düzgün bir ortama geçse atacağım da. Sarılı at oraya. Ya neyse güzel at. Güzel çıktı. Sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Lan. Ya Survival'daki su parkurlarında yarışıyor gibi hissediyorum şu an kendimi. Lan. Aldım. Sarılı. Pas gel. Pas gel. Şut çekme. Pas gel. Tamam sen attın. Çok sıkıntı yok. Alıp şöyle geri çekip şöyle bir çalım denemesi. Şöyle bir çalım. Abi resmen kendi golümü verdim. Böyle bir sıkıntılı, böyle bir olay yok ya. Sabahtan beri uğraşıyorum bunun olup olmaması için ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ufak bir teknik aksaklık oldu. Yani odaya biri girdi. O yüzden dondurmak zorunda kaldım. Aynı yerden devam. Yemeyin. Yemeyin lan. Ya. Açtım, golü yedik ya. Al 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 al. 10 saniye, son saniyelerde gol atalım. Ver. Dön. Gidebilir miyim oradan? Gidemem. Atamayacağız gibi hissettim. Ve atamadık, evet. Ya hocam uzatmalar yok mu? Uzatmalara gitmek istiyorum. 2-3 dakika artı verseydin. Futbol, futbol. Diğer futbol daha iyiydi. Yeşil sahadaki futbol. Bakalım. Ya gene mi çıktı abi? Ben bunu yapamadım ya. Şöyle dön. Abi bak şimdi. Sarılı pas. Hadi sarılı git at sarılı. Mithat sarılı. Hayır. Çok boş var ya. Atamazlarsa bıraksınlar bu sporu ya. Kaleci.
Abi sarılı bana sal, bana sal. Bana sal. Lan sen atamayacaksın işte. Ver şunu. La dönemiyorum ya. Oyun nasıl bir oyun? Çalım atamıyorum oyunda. Ben böyle duracağız mı yani biz şimdi kanka? Şimdi ben bu topu nasıl saklayacağım burada? Topa... Oha! Vallahi gidiyorum. Vurdum. Gol. Bak bak bak. Lan ya. Alsam çok güzel olurdu. Lan boş kale yapacaklar. Son anda. Dön. Koş. Vur. Gol. 2-1. Son anda başarım açıldı. Son saniyede mi attık? Son saniyede mi attık abi bakın. Son anda mı attık lan? Videoda bakın. Son anda başarımı açtık abi. Elif hiç son anda gol atamamış. Belki Elif hiç futbol oynamamıştır burada. Bu ne lan? Bu ne ya? Ha bu ne? Oğlum GTA 5'teki face to face gibi bir şey mi lan bu? Burada GTA 5 videosu gelsin mi? Lan bilgisayardan gelmesin. Lan bilgisayarda hesabım kayıtlı değil. Neyse ayarlarım onu. Lan adam geçti sarılı, bizi geçti sarılı. Takım değiliz değil mi biz? Takım oyununa girmedim değil mi? Sonra da takım oyunu oynarız. Eylül'de gelir. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Lan ben bayağı geride kaldım ya. Bu nasıl bir şey? Abi sarılıyı düşürmem lazım. Kırmızılıyı düşüreyim en azından. Kendime puan kazandırayım. Sarılı düştün mü mal sarılı? Attım sarılıyı aşağı. Ya abi en azından şöyle bir ikincilik mikincilik. Yok ya abi ben bu oyunu yapamadım. Yeşilliği düşüreceğim. Düş düş. Yeşilli kazandı 6. Sarılı kazansaydı bari ya. Abi yeşilli 6 puan oldu ya. Benim de yeşilli bunu hiç bilemedim. <coughs> Sarılı lider şu anda. Sarılı güzel gidiyor. Abi gene mi? Ya hep bu, bir tek bu harita mı var abi ya? Başka haritası yok mu bunun? Ben niye hep bunu seçtim ki? Biraz ben bu oyunu bayağı oynayacağım gibi geliyor. Bu haritayı bir daha, bu oyunu bir daha oynamayacağım gibi hissettim şu anda. Dur güzel gidiyorum lan. Ha bir dakika mantığını çözdüm. Tamam çözdüm ama mantığı. Bak böyle oynuyorsunuz. Şu anda ikinciyim. En başta orada beni biri gitmeseydi şu an birinciydim abi. Kırmızı gel, kırmızı da kırmızı kırmızı kırmızı. Hayır. Kırmızıya vuracağım diye yanlışlıkla düştüm. Lan gene düştüm. Yeşil beni yakaladı ya. Tamam vurmayı oynamayacaksınız oyunda o zaman. Yeşili düş git sarılıyı düşür. Lan yapma bu sporu bana yapma. Abi dur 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 dur. Yetişebilir miyim lan? Hayır ya var yeşilliği. Ya hayır ne sonuncu oldum. Bak çok güzel oynuyorum sonra batırdım.
Son turları kaldı işimiz. 8 sarılı abi 11. Kaç para kaç puan fark attı lan bu? Bayağı bir fark attı. Aha, parti haritası da varmış. Şu en başta düşmezsem ayar ya sarılı, Allah belanı versin. En büyük düşmanım sensin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bak beni düşürmüş sonra bir de düşmüş. Ben böyle bir saçma görmedim. Ya kırmızı oldu. <laughs> Neyse küfür edeceğim şimdi. Sonra sarı jeton mu ne ondan yiyeceğiz. Ya abi ben bunu kontrol edemiyorum. Bak çok güzel ama kontrol edemiyorum. Biraz daha git. Koş koş koş. Abi hiç hata yapmıyorlar ya. Hata yapılacak bir harita değil yani zaten de. Bu haritada da hata yapmazsın zaten. GTA 5'te face to face oynuyor gibi hissettim işte bu. Hadi. Sarılıya sonra da yeşile yetişeceğim. Hadi. Hadi sarılı yap bir hatayı be. Çok dibine geldim abi sarılının. Yap. Ya yapmıyor. Hadi. Geçtim. Hadi be. Hadi be. Ah, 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 ah. Sarılının aynı puanımı aldım. Sarının önündeydim ama ben mantıken. Öyle olması gerekiyor. Ama ben sarının da mantıken önündeydim. Bir dakika. Son oyunların hepsini kazanmam lazım. İyi ki şey seçmişim yarış. Hadi bastır. Bas, bas gaza uç. Bas gaza uçalım arkadaşlar. Basın gaza. Ya abi ben niye geride kaldım? Ben niye şu an kötü oynuyorum? Kazanmamız lazım. Oha çok gittim. Sarılı arkada güzel. Bu güzel haber. Sarılıyı geçtik. Yarış yarış dön. Dön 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 dön. Dönemeç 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 dönemeç. Kırmızı yeşil sarı. Ben bu aleme tarihi yazdı. Hadi. Abi ya. Çok kritik çok kritik. Yeşilinin sarılıyı geçmesi lazım. O yüzden ben sarılıyı mı tutsam? Tamam tamam tamam. Hadi be yeşilli. Son umudumuz sensin derken lan gidemiyorum. Lan birincilik gidiyor. Oh, saniyelerle. Aa çok yakındık lan birbirimize. Ama yeşilli daha ikinci turu yeni tamamlayacakmış. Ha hayır hayır. 2'yi 3 yapmış. 11 olduk. Sarılı kaç oldu? 1 mi aldı? 14 mü oldu abi? Sarılının sonuncu oyunda bu oyunda sonuncu olması şart. Yoksa biteriz. Bu oyunda sarılıyı sonuncu yapacağız. Lan bu nasıl bir harita? Haritanın mantığını anlamadım. Bir dakika dur. Böyle mi geleceğiz? Evet buradan geleceğiz. Oradan mı çıkacağız? Oğlum nasıl bir harita kendimi görmüyorum şu anda. Ya sarılı ikinci olmasın. Sarılı ikinci olursa çok kötü olur. Ha işte öyle oynayın abi. Sarılıyı dövün. Öldürün onu. Hadi be. Lan.
Sarının sonuncu olsa çok mükemmel olur. Hadi. Sonuna gidiyor şu anda. Benim de birinciliği vermemem lazım tabii sarılı sonuncu olurken. Hayır yapma. Yapma. Hadi. Hadi. Sarılıyla aynı puanda mıyız lan şu anda? Belki öyleyse çok güzel bir final izleyeceğiz. Sarılı puan alamamışsa finale gel. Bak yeşilli şampiyonluğu oynamak için oynayacak. Sarılı. Kırmızılı da bize yetişip bizimle birlikte şampiyon olmak için oynayacak. Herkes şu an bir şey için oynuyor. Çok iyi olmamız lazım. Abi sarılı da alabilir, ben de alabilirim. Doğan. Lan lan lan. Ya hayır. Hayır. Bir şey diyeyim mi? Bu çok kötü oldu. Yanlışlıkla yaptığım bir hata yüzünden sarılı önüme geçti. Yapma. Bu iş böyle bitemez. Hayır, sonuncu oldum. Bir yerde hata yapacaklardır. Sarılıyı geçmem lazım en azından. Kırmızılı, Allah belanı versin yeşilli senin. Abi yapma. Sarılıya geçtim. Sarılıya geçsem çok güzel olur. Kırmızılı birinci olmamalı. Hadi. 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 İşte bu be. Dört tane vur elimden attım. Sona bak. Sona bak. Oha. Şampiyonluğa gel. Bu nasıl bir şampiyonluk? <laughs> Abi. Çok iyiydi. Arkadaşlar video bitti bu arada. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.